T L dolar karşısında yüzde on sekiz aşırı değerli. Yeni haftaya Bank of America'nın bu analiziyle başladık. Bu tabloda gelişen ülke para birimlerinin dolar karşısında ne kadar değerli ya da değersiz olduğunu görüyorsunuz. Kırmızılar değerli, aşırı değerli para birimleri ve işte bu grafiğe göre, yani Bank of America'nın analizine göre T L'de şu anda yüzde on sekiz köpük var. Bu köpüğü aldığımızda demek ki Bank of America'ya göre doların şu anda olması gereken seviye, yani adil değeri otuz beş lira. Eğer yüzde on sekiz köpük varsa Türk lirası üzerinde. Hollanda Bankası I N G veya I M G nasıl okuyacaksak Türkiye'de de biliyorsunuz faaliyet gösteriyor. Onun da bu arada dolar T L'ye dair öngörüleri, şimdi yeni yıl yaklaşıyor ve yeni yıl yaklaşırken yabancı yatırım kuruluşları ve bu arada yerli yatırım kuruluşları kura dair tahminlerini, öngörülerini, iki bin yirmi dört öngörülerini açıklıyorlar. İşte geçtiğimiz hafta hatırlarsanız Citibank'ın, Barclays'in ve Deutsche Bank'ın, yani Amerikan, İngiliz ve Alman bankalarının dolar T L'ye dair tahminlerini, iki bin yirmi dört yılı son tahminlerini görmüştük. Ve işte yeni haftaya da I N G'nin tahminiyle başlamış olduk. I N G doların önümüzdeki yılın sonunda otuz sekiz liraya çıkacağı öngörüsünde bulunuyor. Peki Türkiye'deki şirketler hem de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın anketine, piyasa katılımcıları anketine katılan şirketlerin ekonomistleri doları gelecek yılın sonunda nerede görüyor? Onların aslında öngörüsü daha da yüksek bir seviyeye işaret ediyor. Geçtiğimiz cuma günü ben video yayınlayamadım. O gün piyasa katılımcıları anketi açıklandı. Burada işte iki bin yirmi dört yılı sonu dolar tahmini var katılımcıların otuz dokuz lira altmış iki kuruşa gelecek yıl bu zamanlar, yani Kasım ayında yüksele, hani on iki ay sonra yükseleceği öngörüsünde bulunuyorlar. Bu arada aynı ankette enflasyon tahminleri de var. Ve bu anketin katılımcıları on iki ay sonra enflasyonun yüzde kırk üç nokta doksan dörde ineceği yine öngörüsünde bulunmuşlar. Merkez Bankası'nın öngörüsü yüzde otuz altı, ona yakın ama onun biraz üzerinde. Bu arada Merkez Bankası demişken bu hafta Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararını öğreneceğiz. Ne yapacak bu hafta Perşembe günü? Yani şu anda fiyatlara dahil olan beklenti ne? Anadolu Ajansı'nın anketi vardı. Bu ankete göre bu ankete katılan ekonomistlerin on iki ekonomist katıldı. on iki ekonomistin tahminine göre Perşembe günü saat on dörtte açıklanacak Para Politikası Kurulu'nun Merkez Bankası kararı iki yüz elli baz puan. Bu ankete katılan ekonomistlere göre Merkez Bankası politika faizini arttıracak ve şu anda yüzde otuz beşte yüzde otuz yedi buçuğa yükseltecek. Bu fiyatlara dahil olan beklenti bu kadar arttırım yaparsa piyasada büyük bir etkisini görmeyiz.
Dolarda I N G'nin iki bin yirmi dört yılı sonu tahminini gördük. Peki bugün hangi seviyede? Haftaya nasıl başladık? Dolar yirmi sekiz lira yetmiş altı kuruşa bugün yükseldi. Kapalı çarşıda ise bugün dolarımızı haftanın ilk günü akşam saatlerinde yirmi sekiz lira seksen iki kuruşa satmamız, bizim satmamız mümkündü. Dolarda adım adım gıdım gıdım bir yükseliş var. Geçtiğimiz hafta görmüştük. Bloomberg'un haber analizinde her gün ortalamada yüzde sıfır nokta bir diyordu. Bloomberg yani her gün yüzde sıfır nokta bir değer kaybediyor. Ayda toplam yüzde üç değer kaybediyor. Bu da daha önce aktarmıştım. Mevduat faizinin aylık getirisinde üç aşağı beş yukarı eşit durumda. Tam olarak olmasa da üç aşağı beş yukarı işte paranızı dolardan mevduat faizine kaydırmak yerine dolarda bekleseniz de mevduat faizinden, yani düz T L mevduat faizinden elde edeceğiniz getiri kadar elde ediyorsunuz. Euro ise bu arada bugün haftaya yüzde sıfır nokta kırk civarında yükselişle başladı. Euro şimdi adımlarını aştı. otuz bir lira elli kuruşun eşiğine geldi. Şu anda pazartesi akşam bankalar arası piyasada otuz bir lira kırk altı kuruşta. Neden daha fazla yükseldi? Çünkü dolar karşısında euro değer kazandı. bir sıfır dokuzun üzerine uzun bir aradan sonra euro dolar paritesi çıktı. Bunun sebebi de geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Amerika'da enflasyon açıklandı. Beklentilerin altında geldi. Üretici fiyat enflasyonu da beklentilerin altında geldi. Bu da artık F E D, Amerikan Merkez Bankası bir faiz artırımı yapmayacak beklentisini doğurdu. Bunu zaten biliyoruz. Geçtiğimiz haftaki videolarda görmüştük. Ama şimdi orada F E D'e dair beklentilerde yeni bir gelişme var. Piyasa şu anda yüzde otuz ihtimalle Fed'in Mart ayında, yani öyle yazı filan beklemeden, ikinci yarıyı beklemeden Mart ayında faiz indirimine gideceğini fiyatlamaya başladı. Henüz daha yüzde otuz ama bu iyimser rüzgarlar esmeye devam ettikçe önümüzdeki dönemde bu beklentinin daha da güçleneceğini söyleyebiliriz. Tabii ki ta ki F E D bu beklentinin içine limon suyu sıkana kadar. Çünkü F E D bunu daha önce yaptı. Piyasa böyle kendi kendine gelin güvey oluyor. F E D'e dair bir takım beklentilere giriyor. Sonra F E D çıkıp bir açıklama yapıyor. Fed'in bir yöneticisi veya Fed'in başkanı Jerome Powell ve piyasanın beklentisi bir anda iskambil kartından şatolar gibi çöküveriyor. Dolar bugün euro ve bu arada sterlin karşısında ve bu arada Japon yeni ve başka paralar karşısında değer kaybetti. Ama dolardaki geri çekilme altına yaramadı haftanın ilk günü. Ons altında bir miktar değer kaybı var bugün. bin dokuz yüz altmış dokuz dolarda, geçtiğimiz hafta bin dokuz yüz seksen dolarda bırakmıştık. Kapalı çarşıda ise fiziki gram altının satış fiyatımız yükseldi. Dolarda bir yükseliş var çünkü. Gram altın hem ons altın hem de dolar belirliyor. Ve kapalı çarşıda fiziki gram altının fiyatı bin sekiz yüz altmış beş liraya bizim satış fiyatımız bugün yükseldi. Amerikan borsaları bu arada yeni haftaya yatay başladılar. Bu hafta Amerika piyasalarında kısa bir hafta.
Haftanın ikinci yarısında Şükran Günü tatili başlayacak ve daha sonra da işte orada meşhur büyük indirim günü yaşanacak bu hafta. Ve işte Perşembe ve Cuma günü Amerika'da Amerikan borsaları bu hafta tatil. Bu tabii ki ons altında etkileyecek. Yeni haftaya yatay başladı Amerikan borsaları ama geçtiğimiz haftayı yine çok iyi geçirdiler. Yine bu biraz önce gördüğümüz Fed'e dair beklentiler de, yani Fed'in Mart ayında belki de bir faiz indirimi yapacağı, yapabileceği beklentisi Amerikan borsalarının daha doğrusu riskli varlıkları destekleyen bir gelişme. Geçtiğimiz hafta S and P beş yüz yani New York borsası endeksi on bir haftanın zirvesine yükseldi. Bu hafta ise yatay başladıklarını görüyoruz. Çünkü bir yandan da şimdi Amerikan ekonomisi bir durgunluğa doğru gidiyor beklentisi var. Yani Fed'in yaptığı bu arka arkaya faiz arttırımları enflasyon düşürdü ama bir noktada bir durgunluğa sokacak ekonomiyi diye bir beklenti giderek güçleniyor. O beklenti diğer yandan Amerikan borsaları hisse senetleri açısından karşıdan esen bir rüzgar. Amerikan borsalarına düzenli izleyicilerin bildiği gibi bu kanalın sponsorlarından Midas ile yatırım yapmanız mümkün. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Borsa İstanbul'a geçmeden bir de Bitcoin'e bakalım. Onda da yüzde üç civarında yükseliş var. Ne oldu? Arjantin'de başkanlık seçiminin ikinci turunu Bitcoin dostu Milei kazandı. Milei ultra bir liberal, hatta bir anarko kapitalist ve devletlere çok fazla güvenmiyor, inanmıyor. Hatta pezoyu kaldırıp Arjantin'de dolara geçmeyi savunuyor. Böylesine radikal fikirleri olan bir siyasetçinin Bitcoin dostu olmasına da şaşıracak bir şey yok. İşte onun kazanmasıyla bugün Bitcoin'de yüzde üçlük bir yükseliş gördük ama Bitcoin asıl yukarıya taşıyan, bildiğiniz gibi, yani cumartesi videolarını izleyenlerin bildiği gibi E T F beklentisi, yani Bitcoin'in spot fiyatına dayalı endeks fonu çıkarmak için BlackRock gibi dev şirketlerin yaptığı izin başvuruları, o izin başvuruları zaten otuz sekiz bin dolara kadar önceki hafta Bitcoin'i taşımıştı. Geçelim Borsa İstanbul'a. Borsada geçtiğimiz haftanın sonunda oluşan iyimser hava yeni haftaya devretti. Yeni hafta iyi başladı borsa. Olumlu bir hava vardı. Bunun arkasında bir yandan Türkiye'nin risk primindeki düşüş, tarihi seviyelere geriledi. Diğer, daha doğrusu uzun zamandır görülmedik seviyelere geriledi. Diğer yandan yedi bin beş yüzde yedi bin altı yüzden borsada gelen tepki alımları borsayı yukarıya taşıdı. Ama işlem hacmi hala çok düşük. yüz yirmi milyar lira rally esnasında iki yüz milyar liranın üzerindeydi. BIST'ümde biliyorsunuz Borsa İstanbul'un işlem hacmi. Yani çok büyük bir para girişi yok. Yabancılar ortada yok. Açılış yüzde sıfır nokta seksen üç artı oldu sabah. yedi bin dokuz yüz on sekizden güne başladı. yedi bin dokuz yüz seksen dörde kadar bugün Borsa İstanbul çıktı. Yani sekiz bine çok yaklaştı ama geçemedi. Ve kapanış yedi bin dokuz yüz kırk altıdan yüzde bir nokta on sekiz yukarıda günü bist yüz endeksi tamamladı.
Bugün teknoloji ve demir çelik sektörü özellikle ön plandaydı. Erdemir ve Kardemir'de etkili alımlar gördük. Pozitif ayrışan diğer kağıtlar arasında Aselsan yine öndeydi. İyi alım vardı Aselsan'da. yüzde beş altı yukarı gitti. Borusan Yatırım ve Borusan bugün tavan oldular. Sahol yine yukarı oldu. Ülker, Gübre, Doğaş, Tofaş bugün pozitif ayrışan hisseler arasındaydı endeksten. Negatif ayrışan hisselere baktığımızda ise çok fazla yok. Bunlardan biri Mia Teknoloji. Bu hissede bölünecek beklentisi vardı. Günlerdir onun etkisini görüyorduk. Bugün bire on iki bedelsiz verdi ve işte sert bir düşüş gördük. Reeder Teknoloji son günlerin popüler hissesiydi. Bugün satışlar çok yoğundu. Bunların yanı sıra B İ M, Alfa Solar ve Şekerbank yine negatif ayrışanlar arasındaydı. Türk Hava Yolları'nda da bu arada geçen haftanın yine yıldız hissesi. Bugün bayağı bir satış vardı. Bank of America özellikle çok yoğun bir satış yaptı. Ama artı açtığı için Türk Hava Yolları günü çok belli, gün sonunda çok belli olmuyordu bu satışlar. Ama negatif ayrışan hisse dediğim gibi çok fazla değildi. Ve piyasa geneli aslında bugün yukarıdaydı. Ama çok yoğun para girişi dediğim gibi yok. Yani netlere baktığımızda da büyük bir alım falan görmüyoruz. Burada netteki alıcıları görüyorsun. Yani beş yüz milyon liradan fazla alım yapan bir aracı kurum bugün yok mesela. İşte Garanti ve Global Menkul'ü görüyoruz. Onların karşısında da yedi yüz milyon liraya yakın satış yapan Info Yatırım ve altı yüz milyon liraya yakın beş yüz doksan milyon liradan fazla nette satış yapan yatırım finansman var. Garanti ne aldı? Türk Hava Yolları aldı, Turkcell aldı, Yapı Kredi aldı, Şişe aldı, Vakıfbank aldı. Info Yatırım ne sattı? Türk Hava Yolları sattı, Tüpraş sattı, Koza sattı, Gübre Fabrikaları sattı, Akbank sattı. Yatırım Finansman ne sattı? Türk Hava Yolları sattı, Turkcell sattı, Tüpraş, Doğan Holding ve Akbank sattı. Taze para girişi yok. Peki nasıl yükseliyor borsa? İyimser beklentilerde ve açılış da yüksek olduğu için endeks yukarıda kalıyor. Bu da borsayı yukarıya taşımaya devam ediyor. Destek yarın için yedi bin yedi yüz ellide aşağıda. Yukarıda sekiz binde psikolojik direnç var. Onun üzerinde de sekiz bin yüzde ikinci direnci görüyoruz. Para girişi ve para çıkışı olan hisseler. Para girişi olan hisseler Aselsan, Ereğli, Borusan, Sahol, Mia Teknoloji, Sasa, Tofaş Oto, Arçelik, Garanti ve Doğuş Oto. Para çıkışı olan hisseler ise Türk Hava Yolları, Migros, Yapı Kredi, Alarko, Koç Holding, Koza, Ülker, Bimaş, Ford Oto ve Şok Marketler. En çok yükselen ve en çok düşen hisseleri Finnet'ten size aktarıyorum. Finnet'e abone olmak için kullanabileceğiniz linki de videonun altında bulabilirsiniz. Bu kanalın izleyicilerine özel bir link. Finnet'in kurucusu bu arada Murat Aktaş. Benim üniversiteden arkadaşım. Hala zaman zaman görüşüyoruz. Kendisinden feyiz alıyorum. Yeniden yarın görüşmek üzere.